ben Mehdi'ye güzel bir giriş o Oha ben bunlar ne kadar balaca diye. Ah, ah, ah. Ular, bugün tank game'de bu adamlar kim olmaya çalışacak? Bak ne şenefer öldür be, level rank. Rank oğlum ikisi de bu adamlar hal olsun. Bugün bu server'a da gireceği, mega server'a da gireceği ama birinci olur lan. Birinci normal serverim. Var da mən 63 səviyyə olunmuş ola bilər, amma boş ver. Nə alsaq? Hadi bundan verək. Nə alsaq? Hadi bundan. Alaq. Ha nə alsaq? Bu bunu nə alınır? Yə e, dostlar mən o nə bu nə? <laughs> bunu almaq istəyirəm də elmaşım yoxdur. Mənim Tevcana elmas yığmam lazımdı yoksa yoksa ben öleceğim. Bulut et hey altımızı. ölü. Ama bak ya ne olur bir gelin gelin ya ben sizi istemiyorum <laughs> istemiyorum bir gelin ne olur öldürme beni öldürme. Daha tepe geldim ben bu dünyaya. İnşallah i̇şte bir gün siz de benim kimi hallara düşersiniz. Benim kimi hallar ne diye? Benim halıma düşersiniz. Aha artık prolaştım. Gel buraya. Oğlum benim bluetoothlarım niye bu kadar gelir? Bluetooth ne? Mermiler. Marmı. Hah bunun dini artır ya. Çoxlu mermi sıxırıqdır. Çox yavaş gedirlər. Haydi. Gel bura. Mən daha pro servera. 50 nöfəli servera gideceğim. Aha, aha. Bax. Bundan aldıyıq. Hələ bir dənsi daha var. Bulut speedimiz hələ. <laughs> Kaç. Run. Ya gaga git. Bak ben de sapabilmez senin istediğini. İstediğim ben de yoktu. Benim levelim azdı. Vurma. Ben yani bu kadar pis bir server görmemişim bu arada. Hayatımda girdiğim en pis vurdu. Hemen bir taramalı tüfeği olak ya. Ne olacak ki? Tarayak tarayak. Dur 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 dur. 63 leveldim. 14 levele düştüm yani. Böyle bir pisli pis adamlar görmemişim. Benim adım Lan lan free doğma hakkı var idi. Sniper'la sniper. Pır pır pır. Ne ya abi. Çok düştü ya ama be abi. Şimdi ben saymaram. Saytsam da olur, saymasam olur. Free. Biz bir arttır olsun. Zing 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 zing. Ben aldık bunu da. Free rate'imizi de arttır. Artır. artır daha tez vurmağa başladık artık. Mega servera girmek için birinci güçlenme lazımdı. Ben bu halde mega server ne gireceğim. Hele bir de ondan sonra pro server da gelir. Pro server'da ne yiyeceğiz? bu defa skat mı ıı, alsak? Pamır Allah. Düz mü etdim, hiç bilmirəm. Ama spam, yani spam, edir, spam karakteri. Dolayısıyla var da o bir videomuz TSB olacak. Yanımızda da bir konağımız olacak. Olmaya da bilər yani. Ya gelecek ya gelmeyecek. Ən indi double double bir şeysən ya mən də güclü oğlanam dura. Əslində bu həyatımızda görə bildiyimiz ən pis xarakterdir. Bu mənim qarşımda olan adam. Amma ən yaxşı da xarakterdir. Çünki mən bunun bir dənəsinə belə dəysəm birbaşa ölərəm. Güclü güc çox can aparan bir şeydir. Yəni ya ni bloklar lan canı çox olanda da, yəni bulleted h altından da olur. Yəni bayaq güclü bir şey, xarakter dəsində, amma güc zəifdir. Amma güşüşdə, güşüş. Güşüş nədir? Gəncə bax, bunun tam tam arxasından vuraraqdan taretə, taretə yox edə bilərsiniz. Damage'imiz artdıraq da bu odama birazcık xatar vuraq. Adam indi mənə kömək etməyə çalışdı da mən onu indi o adamı öldürəcəm. Öl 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 de spammer olaraktan da adamı. Öl öl öl. Öl hadi öl hadi öl hadi öl. Öl. Öl artık day. Doy ol. Bak bir tanesine değseydim bu arada ölürdün. Eleli beleli değil. Aga ben öldüreceğim bu arada. Vallahi öldürdüm. Dur. Artık en güzelleri benim. Dur şimdi ben de seni koruyacağım. Gel buraya sen kimsenle mi bana kömeğedir sen? Ben özümü de yere salardım. Yalandan. O tezesi. ayda blaster mi? Ne alsak ki? Blaster yaxşıdır mı? Storm çünkü heyvan kim vurur ama yani çok vurmur. Haydi bunu stormdan aldım. Storm inşallah güzel bir şeydir. Sorum da heyvan kim vurur ama biraz az vurur. Yo ya blaster dene blaster. Dur. Adam bana köme etmeye çalıştı ama ben ona çok da saygı duruşunda gö durmadım. İnşallah yine adam ben söymürdür. Neyse ya ben ıı, ede, e Ümən həyatım nə ilə danışacağımı unutdum. Mən pis adamam. Amma yenə yəni, oyun bitdi. Dır. Adam mermilərimi tuturam. Dır. Osır, artıq heç kimsə mənə heç nə edə bilməz. Çünkü artık serverın en güçlüsü şey, oh, değil ama 5. şey. Yani 5. olmak da güzel bir şeydi. Dostlar artık bence bu bu bizim işarem işaremiz geçsin de artık şeye gel bu olur. Yani, yani buna sıkmıyor. Yoksa tezden bir işare mahvol olur. Artıq mega servera gedə bilərik. Mega server. Ağlan. Ayda. Dostlar, ya da 1-ci pro servera gəlsək. Gəlin pro servera girey 1-ci. 25 player var da. Bir də nə inəcəyə bilmirəm. 47 level ilə girirsə, yəni məndə bizə heç nə edə bilməzsə, keçməyə də haqqları olmaz. Buna dolu, o, nə qədər pis bir serverdir bura. Ram pro server olduğuna xəbər ə, Fərin. B -b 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 -b. Allah Allah. Pro server olduğundan emin iyi vuran. Birinci spammer. Ondan sonra, sonra tuner. Ee, blaster. Blaster. hemen no, free ya. Bunda ağır. Bunda bir şeyle. Bunda. da. Bunu da. Tam hazırız artık dövüşmeye. Dur. həni əritəcəm. O adam da məni əritir ha. Heç fərqində deyiləm. Deyir, "Yox. Fərqindəyəm bunu." Amma mən daha çox adam əridirəm. Hey, xeyr, xeyr, xeyr. Oraya bu daha daxil oldusa. Amma kirimi çaldı ya. Ben artık bu eşref tek olacağım. Dönün o bu şey eşref tek bir değil. Neydi ola bu? Ama hemen ben eşref tek değilim. Ama onun silahına malikam. Bakın her şeyi tarayabilirim. E bunu, bunu, çok da tarayan bura. E pro server olunca ne olur ki? Pro serverda pro adamlar olacak. Yoktu. Ha buraya gel. Buraya gel seni indi öldüreceğim. Gel gel gel. E sen mermilerin hiç hiç vurabilmez.

Abi ben anlamadım. Hayır hayır vurmuyor. Oh! Abi kaç. Abi, ayda bu grinder olmamalıydı. Abi adam bize bir tane vurur. Hayır. Allah. Ya. Adala da biz beri adamlar varken biz bu oyunu nasıl oynamayı gözüyler? Hayır hayır bana vurmayın. Ben daha yeni yetmeye. Yeni yetmeyem de kaç. Yine beni öldüren adam buradaymış. Gaga gelme. Günaha girirsen. Günaha girirsen. Gel dinlemir dinlen Gel üstüme. gago seni öldürecek. Hii, ben adam vurdum diye Aa! Az kalsın öleceydi. Bizi bıraktığı için çok şaşlıyor, şaşlı. Adam oyunu tek başına kaçtırır. Yani böyle bir gücü olandı bu. Yəni o kim deyil, o güclü oğlan. Yəni xeyr, mən bunu almayacağam. Nə reset deyə. Amma burada indi 5 saniyə gözləyirik ya. 5 saniyə gözləməmiz biraz çıx məntiqsiz olub. Məncə. Dostlar, onda mən Epic -se Mega Server-a da at, sonrakı videolarda girərik də mən yeni vlogdayam. Um hardan bağlayıram bu çıx lohu. Nəsə onda hələ normal sağollaşmamızı eləyək. Birinci çox sevinirəm. Bay bay abunə ol, like at, mənə abunə ol, abir olum mən bunu kanal 100 minə çatdır.